Ya neredesin Mehmetcan ya? Tuvalette de yok. Ya nereye gitti abi bu?
Kim nereye gitti bakayım?
Yok, Ali Bey cevap vermiyor.
Ben de annesinin telefonu olacaktı. Bir de onu arayalım hocam. Sinem Hanım, rahatsız ediyorum kusura bakmayın. Ben Meral, Mehmetcan'ın öğretmeni.
Tanıdım hocam, tanıdım. Buyurun, hayır olsun yine, ne oldu?
Yok öyle bir şey değil. Mehmetcan'ı bulamıyoruz okulda.
Nasıl bulamıyorsunuz anlamadım ben.
Mehmetcan okula gelmiş, arkadaşlarıyla da görüşmüş ama sonra gitmiş ama gittiğini gören yok.
Okulda olmadığına emin misiniz tam olarak şu an yani? Baktınız mı her yere?
Eminim her yere de baktık ama son çare Ali Bey'i aradık. O da telefonunu açmayınca...
Tamam hocam, ben ilgileniyorum. Tamam peki. Tamam, teşekkürler. Allah kahretsin ya, Mehmetcan yok.
Onu anladım. Nereye gitmiştir sence?
Bilmiyorum Arzu, düşünemiyorum artık bir şey. Bitti kafam, bitti yani, durdu beynim durdu.
Tamam kuzum, bir sakin ol. İlk önce bir düşünelim nereye gitmiştir, ne yapar?
Nusret amirim merhaba, Sinem ben. Evet amirim, Mehmetcan yok.
Bütün ekiplerin dikkatine. Kod 57. Adı Mehmetcan Acar. 10 yaşlarında. Üzerinde lacivert mont, gri pantolon ve okul çantası olduğu tahmin ediliyor. Son görüldüğü yer Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu civarı. Tekrar ediyorum. Kod 57. Adı Mehmetcan Acar. 10 yaşlarında. Üzerinde lacivert mont,
Gelme! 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 Gelme!
Oha, 10 cevapsız arama mı? Ha, efendim Sinem, ne oldu?
Ali neredesin? Bir saattir seni arıyorum.
Şirkette toplantıdaydım, ne oldu?
Okuldan aradılar. Mehmetcan kayıp.
Nasıl kayıp?
Ne oldu Memocan'a?
Sizin eve geldi mi?
Yok, gelmedi.
Yo, hayır. Bize de gelmedi. Nereye gitmiş olabilir ki?
İyi misin? Çok pardon.
Ne oldu bana?
Dur hemen kalkma, ambulans çağırdık.
Yok sağ ol. Gerek yok.
Bak bari ailene haber verelim. Nerede oturuyorsun?
Ya ben başımın çaresine bakarım.
Baba.
Sakin ol. Bir şey yok içeride. Geç.
Mehmetcan.
Anneciğim.
Tek başına gezmiş bütün gün.
Ah ne kuzum.
Merak edecek bir şey yok. Hadi rahatınıza bakın.
Niye girmedin derse söyle bakayım.
Canım istemedi de ondan.
Ajan, her aklına eseni yapamazsın öyle.
Bana kızmaya hakkınız yok.
Şımarma Mehmetcan.
Ali bir saniye tamam. Oğlum hiç mi düşünmüyorsun? Annem babam beni merak eder demiyorsun. Bizim sana kızma niye hakkımız yokmuş ayrıca?
Siz kafanızı esince çıkıp gidiyorsunuz. Evi terk ediyorsunuz. Bunu yaparken beni, kardeşimi hiç düşünüyor musunuz? Ben niye sizi düşünecekmişim?
Ulan bostan korkuluğu mu diye diktik sen oraya?
Ağam vallahi okulun kapısındaydım. Gözümü kırpmamışam.
E nasıl kaçırdın o zaman? O kadar mı beceriksiz sen? Bacak kadar çocuk seni ayakta uyuttu değil mi?
Kusura bakma ağam.
Ne geç yıkıl karşımdan hadi.
Çok yüklenmeseydin çocuğa.
Nedenmiş o?
Memocan'ı biliysen kafaya taktığımı yapar. Değil Yahya, onun kimin 10 tanesini ayakta uyutur bu çocuk.
Uyumasınlar. Uyunacak zaman değil Esma. Ben hocana da söyleyeceğim görünce. Yüreğimizi ağzımıza getirdi velet be.
Torunuya kızma ağa. Bu çocuk niye böyle yapıyor? Asıl onu düşünmek lazım.
Hiç düşünme. Ben sebebini biliyorum. Çocuğun ayarını kaçırdılar gene ondan. Merak etme. Kalk bir görek.
Ay, şimdi o Nemrut kadının ayağına mı gidecek?
Gidecek. Torunumuz için gerekirse cehennemin dibine kadar gidecek.
Ay Allah'ım.
Gittiğinden beri düşünüyorum, aklım almıyor.
Neyi düşünüyorsun?
Neden gittiğini. Sinem görmüyor musun? Hiçbirimize iyi gelmiyor bu gidişin. Ne sana ne bana ne de çocuklara.
Ali ben anlatamıyorum galiba. Bizim o evde can güvenliğimiz yok.
Benden uzaktayken çocuklarım benden çalınca daha mı güvende oluyorsunuz? Mehmetcan'ın hali ortada. Yarın öbür gün Ece babam nerede diye sorarsa ne yapacaksın?
O zaman sen önce Ece'nin niye kaçırıldığını sor kendine. Olur mu? İnebilir miyim? İndirir misin beni?
Nusret amirim, hayırlı günler efendim.
Sağ olun Mehmet Beyciğim. Buyurun.
Ya bu rahatsız edeyim ama bilirsiniz durumu. Bir haber var mı bu kadından?
Maalesef Mehmet Bey. Hala arıyoruz. Size iyi bir haber vermek isterdim ama.
Anladım efendim. İyi günler. Esma anlaşıldı. Daha bir vakit rahat yüzü yok bize.
Çekilecek çilemiz varmış ağam. Ne yapak?
Allah büyük ah, Allah büyük.
Ne olmuş abi?
Okulu kırmış manyak.
Ali, şu yeni işi konuşmamız lazım.
Sonra konuşalım Yeşim.
Ama çok önemli.
Yeşim ne olur.
Bülent, bu sabah finans müdürüyle konuştum. Durumumuz hiç de parlak değil. Eğer bu yeni işi almazsak yandık yine yandık.
İşin farkındayım. Farkındayım da adamın halini görmüyor musun? Cesaretin varsa git kendin konuş.
Ya bıktım ben bu adamın gelgitlerinden artık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.